Burası vergi tahsildarlarının suratlarından bile daha soğuk lapacı. Durma, çek bakalım.
Daha gelmedik mi kaptan?
Bütün bu sıkıntıları bir dondurma makinesini teslim etmek için çekiyoruz. Neden akıllarını dondurmayla bozmuşlar ki? Ne de donuk adamlar, neden yapıyoruz?
Çünkü deniz tavuğunda olmak istemiyoruz ve köpek balığı Surat Veli'nin de bizi parçalamasını istemiyoruz. Çünkü dondurma makinesi arkadaşı Kar Sultan'la götürmezsek kafamızı koparıp yağma atacağını söylemişti.
Ha, evet öyle demişti. İyi. İnsanlar dondurmanın nesini çekici bulurlar anlamıyorum.
Efendim, acaba oraya gelip biraz şeyimi ısıtabilir miyim? Ay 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 ay.
Anlamadım neyini lapacı?
Ay, ayağım efendim.
Ha, pekala ama çabuk hallet lapacı. Bu donmuş ıssız yerde ne kadar az zaman geçirsek o kadar iyi.
Kaptancığım, gemiyi takip eden bazı tuhaf havuçlar var. Ona göre ha.
Ne? Sen neden bahsediyorsun lapacı? Yoksa senin de mi beynin dondu?
Güverteye çıkmadan önce güverteye çıkabilir miyim demiş.
<laughs> Buz kalıbından nasıl kurtuldun lapacı?
Bunu anlatacak vakit yok kaptancığım. Kar devleri dondurma makinesini çaldı. Şimdi sultana ne söyleyeceğiz biz ha?
Bilirsin lapacı, şeytanın insana böylesine acımasız oyunlar oynadığı zamanlarda gerçekleri kabul etmek ve gerçeklerle yüzleşmek için acımasızca durup...
Yani af dileyip size merhamet etmesini mi bekleyeceksin?
Hayır, yalan söyleyeceğim tabii.
Ha, çılgın korsan Jack. Çok yakın arkadaşım köpek balığı Surat Veli bana her an gelebileceğini söylemişti. Hoş geldiniz. Kar Sarayıma hoş geldiniz. Umarım yükünüze bir şey olmamıştır.
Bundan şüpheniz olmasın Sinyor Sultan. Önce yemek yeme şansımız var mı? Açlıktan ölüyoruz da.
Elbette. Hadi beni takip edin. Sizin onurunuza bir ziyafet hazırlattım. Yemekler.
Hele şükür açlıktan ölüyordum.
Ay.
Ha, iş yapmadan önce bir şeyler yemek gibisi yoktur. <laughs> Çılgın Jack.
Evet ama sakıncası yoksa ben iş konuşmadan önce azıcık şekerleme yapmak istiyorum.
Çok güzel. Muhafızlarım size odalarınızı seve seve gösterecektir. Tabii ben dondurma makinemi aldıktan sonra.
Ha, öyle mi?
Dondurma makinesi halkıma ait olacağı için ne kadar sevinçliyim bilemezsin.
Gerçekten çok cömert birisiniz ama gerçekten çok uykum var. Hadi bu işle sabah ilgilenelim.
Neden dondurma makinesini bir an önce vermiyorsun? Şimdi tatlı zamanı. İnsanlar bunu istiyor. Canım inanılmaz dondurma istiyor.
Canımız inanılmaz dondurma istiyor. Canımız inanılmaz dondurma istiyor.
Hadi lapacı, gidip şu dondurma makinesini getirelim.
Ama bunu yapamayız kaptancığım çünkü kar devleri onu bizden almıştı, değil mi?
Ne? Kar devleri mi? Aha, şimdi anladım. Demek bu yüzden onu vermeyi geciktiriyordun. Çünkü onu kar devleri aldı.
Evet, artık onlar da yani bir çeşit ödünç aldılar. Eğer onlardan iyilikle isterseniz size geri verirler. Ay!
Ay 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 ay.
Sakın o dondurma makinesini alıncaya kadar buraya geri dönmeyin. Ve eğer onu birkaç saat içinde bulamazsanız hiç geri dönmeyin. Onun yerine soğuk gecelerin tadını çıkarın, tamam mı?
Lapacı donuyorum, donuyorum. Bana elbiseni ver.
Ama efendim.
Hadi pekala. Tamam, yazı tura atacağız.
Kazanırsam elbiselerim bende kalacak.
Evet.
Pekala, tamam.
İşte başlıyoruz, söyle.
Yazı.
Gördüğün gibi Tura. Ver bakalım elbiselerini.
Tuna olduğundan emin misiniz?
Evet!
Pekala, madem hile yapmıyorsunuz.
Mahvolduk. Sonumuz geldi. Burada yaşamayı asla başaramayız. Ölmek için berbat bir yol. Buz gibi ıssız bir yerde donarak öleceğiz. Bence bu şimdiye kadar başıma gelen en talihsiz olay lapacı.
Fib adasındaki saldırgan kanişleri unutmayalım efendim.
Evet ama orada hayatta kalmayı başarmıştık ama buradan kurtulmamız mümkün değil. Buzdan mezarlarımız olacak. Yani demek istediğim şu, her taraf karla kaplıyken etrafta kardan başka bir şey göremezken kar devlerini nasıl bulabiliriz ki? Bu bilmece gibi bir şey. Nasıl, nasıl, nasıl? Ne?
Ne mi dediniz efendim? Yani bir şey mi buldunuz? He?
Şuna bak, kardan başka bir şey olmayan bir yerde bir posta kutusu bulduk. Ah, ne ahmakça bir şey. Pekala lapacı, kar devlerini tepe taklak durarak bulabileceğimizi ben de biliyordum. Bulduk işte.
Gerçekten çok akıllısınız. Bunu nasıl akıl edebildiniz kaptancım?
Ne kadar komiksin.
Kaptan, bize ne yaparlar?
Olsa olsa en kötü bizi yerler. Sanırım ilk önce donarak ölmemizi bekleyip daha sonra yiyecekler. Bu kadar yolu beyinsiz kardan adamlara akşam yemeği olmak için mi geldik biz? Buna inanamıyorum.
Ay çok kötü. Bence mangalda daha lezzetli olurduk.
Evet, tabii ki olurduk ama hey, bak bu bana bir fikir verdi ha. Demek bizi yiyeceksiniz öyle mi kardan devler? Sanırım donmuş olarak. Demek barbeküyü hiç duymadınız ha? Bu insan etini pişirmenin tek yoludur gerçekten ama çok lezzetli olur. Siz dondurmanın da bir şey olduğunu mu sanıyorsunuz? <laughs> Kaçırdığınız şeyin ne olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Tek eksik şey bir barbekü.
Buna ne dersin kaptan?
Hı? Mükemmel. Şimdi buraya toplanın toplanın bakalım, çekinmenize gerek yok pekala, işte böyle. Gördünüz mü? Daha iyi görmek için biraz yaklaşın. Ve kar devlerini de hallettik lapacı.
Ha, hayatımızı kurtarmak için bundan daha iyi bir fikir olamazdı zaten kaptancım.
Evet öyle değil mi? Şimdi dondurma makinesini alıp onu hemen Kar Sultanı'na götürelim.
Aa, hayır olamaz. Devler bütün dondurma malzemesini yemiş.
Bu oldukça kötü. Yalnızca suyu mu var? Bu aklıma bir şey getirdi.
Dondurma istiyoruz.
Dondurma istiyoruz.
Dondurma istiyoruz.
Dondurma istiyoruz.
Dondurma istiyorum.
Dondurma makinenizi aldım. Alın bakalım buz cüceleri.
Çılgın Kaptan Jack, seni şimdiye dek donup kristalleşeceğini sanmıştım ama sen dondurma makinemi ele geçirmişsin.
Evet, bunu başarmanın pek de kolay olmadığını söyleyebilirim.
Sen çok cesursun. Artık senin hakkında duyduğum korkunç, dehşete düşürücü ve utanç verici şeylerin hiçbirine inanmayacağım.
Evet, benim gibi cesur biri hakkında söylenen asılsız şeylere inansaydınız üzülürdüm efendim. Artık gidebilir miyiz? Ne dersiniz?
Yani kalıp leziz meyvelerin tadını çıkartmayacak mısın?
Bağışlayın ama donmuş meyvelere hayran değilim. Donmuş meyveleri ancak bu buz küpünden kurtulup ılık bir tropikal adaya gidince görmek istiyorum. Hoşçakalın.
Ama nasıl çalışıyor?
Ya evet, neredeyse unutacaktım. Yalnızca su ekliyor ve kolu çeviriyorsun.
Aa, sana binlerce donmuş teşekkür. Sakalın asla soğuktan donmasın.
Sanırım bunun için biraz geç. Hadi lapacı, hadi. Lapacı, hızlı hareket etsek iyi olur.
Neden dondurmanın olmasını beklemedik ki kaptan?
İşte bu yüzden.